Sırada benim de böyle heyecanla beklediğim bir konuşma var. SabancıDx'in Satış ve Pazarlama Genel Müdür Yardımcısı Sayın Özlem Kalkan var. Bu şeyi nasıl söylemek lazım bilmiyorum. Yuvarlak, üçgen, kare. Aslında bu Squid Games'i herhalde birçoğumuz izlemiştir Netflix'te. Müthiş dünyayı sarstı, kavurdu ve Özlem Hanım da çok ilgi çekici bir başlık seçmiş. Ben Özlem Hanım sözü size bırakıyorum. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Başak Hanım. Umarım sesim geliyordur. Aynen ben de oradan esinlendim. Öncelikle hepiniz bu dijital konferansa hoş geldiniz. Bu güzel fırsat için tüm organizasyonda emeği geçenlere öncelikle teşekkür etmek isterim. Birbirimizi göremesek de şu an çok kalabalık bir kitle olduğumuzu hissediyorum ve bu enerji bana geçiyor. Ben Özlem Kalkan, yaklaşık 3 yıldır SabancıDx ailesinde satış ve pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum. SabancıDx, Türkiye'nin dijital dönüşümüne liderlik etme vizyonuyla yola çıkmış dijital ve analitik bir şirket. Aynı zamanda Sabancı topluluğunun yeni neslin Sabancısı yol haritasında dijital dönüşümün itici gücü olarak da görevini üstleniyor. Sunumun başlığından da anlaşılacağı üzere aslında ben bugün bana ayrılan bu 15 dakika içerisinde sizlere Squid Game'in yayınlanmamış bir sonraki bölümündeki oyunu anlatmak için buradayım demek isterdim ama şaka bir yana biraz bu oyunla ilgili bir gönderme yapacağım. Netflix'te yayınlanan Güney Kore yapımı Squid Game'i eminim izlemeseniz de mutlaka duymuşsunuzdur. Dizide ciddi finansal borç yükü altındaki 456 oyuncunun kurgulanmış çocuk oyunlarında canlarını ortaya koyarak büyük bir para ödülüne ulaşma çabaları ve tüm bunların etrafında dönen ilişkiler anlatılıyor. Diziyi yalnızca ilk 4 haftasında 142 milyondan fazla Netflix üyesi izledi ve yapım şimdiden en çok izlenen Netflix dizileri arasında rekorlar kırmaya başladı. Dizi dünyada öylesine ilgi gördü ki hiç izlememiş olsak bile gündeminden kaçmamız mümkün değil. Tüm medya kanallarında diziye dair yorumlar, uyarlamalar yer alıyor. Dizide kurgulanan görsel dünya şimdiden yeni moda akımlarına ilham verdi bile.
2 gün önce kutlanan Cadılar Bayramı kostümlerine bakıyorum da en popülerler yine bu dizinin karakterlerinden olduğunu görüyorum. Ben de bugün konuşmam için bu akımdan yararlandım diyebilirim. <clears throat> Çünkü nereye baksam bugünlerde işte kare, üçgen ve yuvarlaktan oluşan sembollerin sürekli karşımda olduğunu görüyorum. 9 yaşında bir erkek çocuğu annesi olarak da bu akımdan çocuklar nasıl yararlanıyor onu merak ettim ve oğluma gidip hani Squid Game'in bu dünya çapında markalaşan sembollerini gösterdiğimde onun için ne ifade ettiğini sordum. Oğlum bu üç şekle baktı ve bana sadece tek bir soru sordu. Anne peki X nerede? Hatta itiraf ediyorum, Hacı X nerede dedi. Şu anda ben sizin tepkinizi görmüyorum ama hissediyorum böyle oyun dünyasında iyi bilenler bu hacı esprisine bir tık daha fazla gülümsüyordur eminim. Öyle ya, yani Squid Game'in sembolleri aslında popüler oyun konsollarından PlayStation'ın kumanda tuşlarındaki sembollerin aynısı. Oğluma göre de oradaki tek eksik X'ti. Dünyada süren Squid Game tartışmasında da en çok merak edilenden biri bu şekillerin anlamı. Dizi eleştirmenlerinden hayranlara kadar herkes sosyal medyada yuvarlağın, karenin, üçgenin anlamını tartışıyor. Oysa bir cevap, aslında cevap bir çocuğun hızla anlayabildiği gibi net ve basit. Biz sadece bir diziyi değil, bir oyunu anlatıyoruz aslında, anlıyoruz. Peki sadece oyun mu? Yoksa hayat mı? Onu biraz konuşmak istiyorum. X'in benim hayatımdaki anlamı çok özel. X matematik denklemlerinde aslında bilinmeyen değeri ifade eder. Aynı zamanda çarpım etkisi, çarpım işleminin sembolü olarak da kullanılır. Benim ve hatta şirketim SabancıDx'in için ise X, dijital teknolojilerde bilinmeyenleri keşfetmek ve dijitalleşmenin çarpan etkisiyle kurumları daha hızlı, daha başarılı, daha sürdürülebilir kılmayı ifade ediyor. Bu yüzden de X bizim için çok anlamlı. Bu nedenle de hem hayatımın hem de işimin merkezinde tek soruya yanıt vermek var aslında. Bir sonraki oyun ne olacak? Oyun deyip geçmeyelim. Nobel ödüllü matematikçi John Nash'in de ortaya koyduğu gibi karar alma süreçlerimizde ya bir sorunun çözümünde oyun teorisi ve yaklaşımları çok kritik roller oynuyor. Oyunların kendi doğalarında yer alan inovasyon, gündelik hayatımıza yansıyan gelişme ve değişimler olarak kitleselleşiyor. Pandemi sonrasındaki dünyada da aslında çalışma yaklaşımlarının hibritleşmesiyle birlikte Günümüzdeki çalışma koşulları aslında kökenlerini oyunlardan alıyor diyebiliriz. Bugün evlerimizden çalışırken ya da işte böyle konferanslara evlerimizden katılırken üretken kalmaya devam ediyoruz. Toplantılar yapıyoruz. Oysa çocuklarımız yıllardır ya da hala belki aramızdaki gençler, genç ruhlu çocuklar online MMORPG oyunlarında arkadaşlarıyla birlikte ortak hedeflerle işbirliği yapıyor. Birlikte çalışıyorlar aslında. Çağımızda bir sonraki oyunu keşfetmek için de işte bu nedenle çok önemli. Son yıllarda özellikle de içinde bulunduğumuz ve kısa süre içerisinde veda edeceğimiz 2021 yılında bu keşfin ilk belirtileri gelmeye başladı. 2018 yapımı Ready Player One filmini izleyenleriniz olmuştur. İzlemediyseniz mutlaka Facebook'un geçen haftaki açıklamasından sonra eski bir film olmasına rağmen Netflix'te top 10'a girdiğini görmüşsünüzdür. Benim çok sevdiğim bir filmlerden biridir. Yine oğlum sayesinde keşfettiğim bir filmlerden biridir ve tekrar tekrar birlikte izledik. Bilim kurgu yazarı Ernest Cline'ın senaryosunu yazdığı bu filmde aslında 2045 yılındaki dünya anlatılıyor. Bu dünyada insanlar çoğu zamanlarını bir sanal gerçeklik ve eğlence evreninde geçiriyorlar ve avatarlarıyla oyunlar oynayarak geçiriyorlar. En önemlisi de bunu gerçek hayatın yüklerinden kurtulmak için yapıyorlar. Son dönemlerde hayatımıza giren yeni bir terim bize bilim kurgunun geleceğe yön verme geleneğini bir kez daha yerine getireceğini hissettiriyor bence. Bu terim de Metaverse. Türkçe'ye belki de en doğru şekilde şöyle çevirebiliriz. Evrenin ötesi, öte evren diye çevirebiliriz. Ancak içeriği sözcük anlamıyla çağrıştıklarından daha da geniş. Metaverse kullanıcıların sanal olarak hareket etmelerine ve etkileşim kurmalarına izin vermek için sosyal medya, artırılmış gerçeklik, çevrim içi oyun, kripto para gibi birinin bir araya geldiği sanal bir ortam. Aslında ilk kez 1992 yılında telaffuz edilen bir terim. Günümüzde internetten sonraki yenilik olarak tanımlanıyor. Dünyanın önde gelen teknoloji şirketleri ve uzmanları şimdiden bu kavramın teorisi ve pratiği üzerine ciddi çalışmalar yapmaya başladı. Bunlardan birisi de Facebook. Önümüzdeki günlerde yepyeni bir isimle bir çatı şirket altında yeniden yapılanmaya hazırlanıyor. Biliyorsunuz bu popüler sosyal ağ şirketi ve Metaverse'ü şimdiden en çok yatırım yapan şirketlerden biri. Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg, mobil internet sonrasında en büyük yenilik Metaverse olacak diye demeçler veriyor. Ready Player One filminden farklı olarak Metaverse sanal ile gerçek dünya arasındaki bağı, köprüyü daha sağlam kurmaya odaklanıyor. Ve sadece bu bir artık oyun değil, sosyal bir ortam olacak gibi duruyor. Kullanıcılar bu yeni evrende bir araya gelebilir, birlikte çalışabilir, etkinliklere katılabilir, sanal mal ve hizmetler alışverişi yapabilir, satın aldıkları ürün ve hizmetleri gerçek dünyada deneyimleyebilecekler. Metaverse'ün en önemli bileşenlerden biri bu nedenle de sanal gerçeklik gözlükleri. Bu gözlükler sizin Metaverse evreninin yalnızca bir izleyicisi değil, aynı zamanda bir parçası haline getirmeye odaklanıyor. Facebook sanal gerçeklik yatırımlarını arttırmaya başladı bile ve çalışanların 5'te 1'i sadece bu gözlükler üzerine çalışıyor. Şirket ayrıca Metaverse üzerine her yıl 5 milyar dolar yatırım yapmayı planladığını açıkladı. Metaverse vizyonerleri kişinin farklı dijital dünya türleri arasında sorunsuz bir şekilde hareket edebileceği sanal bir evren öngörüyor burada. Ve kullanıcılar dijital bir avatar kimliğiyle bu dünyada var olurken gerçek yaşamdaki değerlerini de bu sanal dünyaya aktarabilecekleri öngörülüyor. Bu dünyada fiziksel sınırlar, ticaret bariyerleri bulunmadığı için herkes evrensel olarak kabul edilen bir dijital para birimiyle ödeme yapmalarında makul bir şekilde oluşacağı düşünülüyor. Tabii bu da akılları hemen tamam bunun zaten zemini yapıldı deyip aklımıza kripto paraları getiriyor. Metaverse'de bir gezegen inşa edebiliriz veya başka evrenleri ziyaret edebiliriz. Tıpkı internet sitelerinde gezmek gibi bir şey aslında. En önemlisi farkı ise iki boyutlu web siteleri yerine üç boyutlu dünyaları ziyaret edecek olmamız. Metaverse'ın hızını kazandıran olay birçoğumuzun tahmin edeceği gibi pandemiydi. Sağlık krizi milyonlarca insanı evden çalışmaya teşvik ettikten sonra küresel dijitalleşme çabaları büyük bir ivme kazandı. Güney Kore'de bir Metaverse ittifakı bile kuruldu. Yerel teknoloji şirketlerinin oluşturduğu bir ittifak bu. Sanal ve artırılmış gerçeklik platformunun genişletilmesini hedeflerken sanal ortamların etik boyutunu değerlendirmeyi amaçlıyorlardı. Aslında Metaverse bir ürün değil. Bunun altını çizmek lazım. Dolayısıyla tek bir şirket tarafından hayata geçirilip genişletilemeyecek. Tıpkı internetin gelişiminde olduğu gibi birçok kurumun ve uzmanın katkısıyla kolektif bir dünyaya sahip olacağımızı öngörüyoruz. Eğer siz de şimdiden NFT ya da kripto para dünyasına girdiyseniz aslında bir ucundan Metaverse'e dahil olmuşsunuz demektir diyebiliriz aslında. Dijital dünyanın kurgucuları için heyecan verici günlerden geçiyoruz kısacası. Önümüzde keşfedilmeyi bekleyen yepyeni bir yenilik ve çarpan etkisiyle sosyal faydasını arttırmamız gereken bir kavram var. Bloomberg Intelligence'ın Temmuz ayındaki bildirimine göre henüz biliyorsunuz emekleme aşamasında olan bu Bu dünya, yani Metaverse, 2024 kadar erken bir tarihte 800 milyar dolarlık bir pazar olabilir. Böyle bir evrende, böyle bir dünyada bizler, yani şirketler nasıl konumlanacağız? Şirketlerin organizasyon yapıları nasıl olur? Varoluş amaçları nasıl değişir? Değerlemeleri neyin üzerinden olur? Müşteri deneyimleri ne şekilde ön plana çıkar? Finansallarını nasıl okumamız gerekir gibi aklıma türlü türlü sorular geliyor açıkçası ve yanıtların çeşitliliği şimdiden beni çok heyecanlandırıyor. Yani Metaverse'ün iş dünyasına da X etkisi getireceği kesin. Ve bu sorulara yanıt bulmaya başlamak için en doğru zaman bugün, hemen, şimdi diyorum. Yani özetle yarının oyunu X'te saklı. PlayStation OK tuşundaki X'te, SabancıDx'in kurumsal şirketlere çarpan etkisiyle yarına taşıyacağı X'te, Ready Player One'ın ötesindeki bir Metaverse'ın içindeki X'te. Bu nedenle bunu sunumu bilerek bugün sizlere 3 Kasım tarihiyle yapmak istemiştim. Ama <laughs> görüyorum ki benim bir hata yaptığımı düşünüp sunumu revize etmiş arkadaşlar. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.